Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Arkadaşlar, bugünkü bilgisayar dersimiz e, önemli bir konu benim için. Neden diye sorarsanız, mesela siz e, benim en uyuz olduğum şeylerden biri oydu. Ve ben de sizin için bu videoyu çekeyim dedim. Peki siz ne diyeceksiniz? Bilgisayarın uykuya geçme sorunu arkadaşlar. Yani kendini siyah ekrana atma sorunu belli bir süreden sonra. Arkadaşlar ben mesela G T A beş indiriyordum. E, zamanında çok eskiden. E, G T A beş indiriyordum. İkide bir ekran siyahlaşıyordu. Mesela on dakikada bir veya on beş dakikada bir böyle bırakırsanız, hiç bilgisayarı hareket ettirmezseniz, okunu dahi falan hareket ettirmediğiniz zaman ekran kapanıyor ve kendini bilgisayar uykuya alıyor. Bunu nasıl düzeltebiliriz arkadaşlar? Bir, yani, yani herkes bundan şikayetçi arkadaşlar. Ee, eminim. Çünkü yani bu durum beni bayağı zamanında sıkmıştı. Ki az kalsın yani o kadar sinirlenmiştim ki bilgisayarı kırıyordum. Yani üşenmiştim bu ayarı yapmaya. Küçücük bir ayar aslında. Ee, neyse. Arkadaşlar işte o sorunu çöze-, çözeceğiz şimdi sizlerle birlikte. on beş dakikadan sonra veya on dakikadan sonra monitörü, mo-, bilgisayarın monitörü kapanıp uykuya geçme sorununu düzelteceğiz ve başlayalım. Hemen, e, bilgisayarımızın arama çubuğuna gelip denetim masası yazıyoruz arkadaşlar. Burada sizde böyledir. Bu kategori seçeneğine gelip büyük simgeler diyeceksiniz. Ve burayı büyütelim. Arkadaşlar, e, buradan güç seçeneklerini bulacağız. Güç seçenekleri bende burada. Güç seçeneklerine tıklayın. Bu işlem Windows yedi, Windows sekiz, Windows X P her, her hepsi için böyle geçerlidir arkadaşlar. Burada sizde şöyle de olabilir. Arkadaşlar eğer sizde böyleyse bunu dengeli ve önerilerini alın. Şunu, şunu alın. Ve buradan arkadaşlar bize, e, bu kadar yerden, şu kadar yerden tek ilgilendirecek yer bilgisayar uyku moduna geçme ayarlarını değiştir. Buradan buna tıklıyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar ekranı kapat. Yani bakın on dakika içinde ekran kapanıyormuş ve bilgisayar uyku moduna on dakika, yani sıra sıra. İlk ekranımız gidiyormuş, sonra, e, bilgisayarımız uykuya giriyormuş. Doğru. Bunun üstüne tıklayıp hiçbir zaman diyorsunuz. Fakat bunu hiçbir zaman dediniz. Ekran açık kalır fakat bilgisayar uyku moduna geçer. Bunun üzerine tıklayıp bunu da hiçbir zaman yapıyorsunuz. Ve değişiklikleri kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Ve bu sıkıntıdan artık kurtulmuş oluyorsunuz. Yani artık istediğiniz kadar bilgisayarınızı, hatta yani otuz günde açık bıraksanız bilgisayarınız uyku moduna geçmez. Ee, yani sıkıntı yok. Ee, artık yani düzeldi. Bilgisayarımızda da o sıkıntı kalmadı. İnşallah yararlı olmuştur arkadaşlar. Ee, o zaman yavaş yavaş kapanış videosuna geliyoruz. Ee, abone olun, like atın, yorum yapın ve beni gerçekten yani destekliyorsanız, beni seviyorsanız, e, benim daha kaliteli dersler vermemi istiyorsanız beni paylaşın arkadaşlar. Ee, o kadar yani, başka diyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Abone olun, like atın ve yorum yapın. Görüşürüz.